Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekiliverdi. Onlarla kendisi arasına bir perde gerdi. Biz de ona ruhumuzu gönderdik de ona kusursuz, mükemmel bir insan şeklinde görünüverdi. Meryem irkildi ve ben dedi, Rahman'a sığındım senden. Eğer Allah'ı sayıp günahtan sakınan bir kimseysen çekil yanımdan. Ruh ben dedi, Rabbinden sana gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk hediye edeyim diye geldim. Meryem, nasıl oğlum olabilir ki? Bana eli değen bir tek erkek bile olmamıştır. İffetsiz bir kadın da değilim. Ruh öyledir. Ama Rabbin, bu iş bana pek kolaydır. Çünkü biz onu insanlara kudretimizin bir alameti ve tarafımızdan bir rahmet kılacağız ve artık bu hükme bağlanmış, olup bitmiş bir iştir, dedi.